Çoğu insan zenginliğin şanstan geldiğini düşünür. Bir miras veya yüksek maaşlı bir iş edinmek gibi. Ancak gerçekte zengin olmak daha fazlasıdır. Alışkanlıklar, zihniyet ve kararlarla ilgilidir. Sadece paranın kendisi değil, birçok insan bilmeden finansal başarıya ulaşmanın özelliklerine sahip olamaz. Eğer bu özelliklere henüz sahip değilseniz, merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Zenginlik oluşturma yolunda ilerlediğinizi gösteren işaretler vardır. Bu işaretler, lüks bir araba kullanmak veya bir gecede milyonlar kazanmakla ilgili değildir. Aksine, düşünce şeklinizdeki küçük değişimler, para kazanma ve yönetme konusunda büyük farklar yaratabilir. Eğer bu işaretleri hayatınıza dahil ederseniz, zengin olma yolunda ilerleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Zengin olmanın en büyük belirtilerinden biri, paraya ve zamana değer vermekle başlar. Çoğu insan için para, zaman karşılığında takas ettikleri bir şeydir. Ancak zengin insanlar, zamanın daha değerli olduğunu anlarlar. Onlar, paradan daha fazlasını elde etmenin yollarını ararlar ve gereksiz gelir yaratmaya odaklanırlar. Bu, finansal özgürlüğe giden yolda önemli bir adımdır. Eğer sürekli çaba gösteriyorsanız ve yatırımlara odaklanıyorsanız, bu, servet oluşturma zihniyetine sahip olduğunuzun güçlü bir işaretidir. Zamanınızı nasıl harcadığınız, finansal geleceğinizi şekillendirebilir. Sadece hayatta kalmaya değil, büyümeye odaklanan birçok insan mali mücadele içinde sıkışıp kalıyor. Çünkü yalnızca bir sonraki faturalarını nasıl ödeyeceklerini düşünüyorlar. Oysaki zenginler hayatta kalmanın ötesinde büyümeye odaklanır. Gelirlerini artırmanın yollarını arar ve bilgilerini genişletirler. Bu sadece finansal değil, kişisel gelişim açısından da kritik bir adımdır. Eğer uzun vadeli varlıklar oluşturuyorsanız ve finansal hedeflerinize yatırım yapıyorsanız, bu zengin düşünme şeklinin bir parçasıdır. Zenginler her zaman kendilerini geliştirmeye ve yeni fırsatlar yaratmaya çalışırlar. Zenginler sürekli olarak öğrenmeye ve gelişmeye devam ederler. İster resmi eğitim olsun, ister kendi kendine çalışma veya rehberlik, büyüme, zenginliğin kilidini açmanın anahtarıdır. Zaman yatırımı yapmak ve öğrenme, gelecekteki başarınız için önemlidir. Eğitim, yalnızca akademik bilgilerle sınırlı değildir. Finansal okuryazarlık, yatırım stratejileri ve piyasa trendleri hakkında bilgi sahibi olmak da önemlidir. Bu bilgi birikimi daha iyi finansal kararlar almanıza yardımcı olur ve sizi rekabetçi bir avantaj sağlar. Önemli olan kazandığınızdan daha az harcamaktır.
Zengin insanlar, yaşam tarzı enflasyonuna kapılmadan tasarruf ve yatırım yapmayı tercih ederler. Harcamalarını kontrol altında tutarken tasarrufları ve yatırımları zamanla büyütürler. Bu, mali istikrarı sağlamak ve gelecekteki hedeflere ulaşmak için kritik bir adımdır. Harcamalarınızı dikkatli bir şekilde yönetmek, finansal sağlığınızı korumanıza yardımcı olur. Ayrıca tasarruf etmek için belirli hedefler koymak sizi motive eder ve tasarruf alışkanlıklarınızı geliştirir. Zenginler tek bir maaş çekinin riskli olduğunu bilirler. Bu nedenle birden fazla gelir akışı inşa ederler. Yan işletmeler, yatırımlar, gayrimenkul ve hisse senetleri gibi pasif gelir kaynakları oluşturarak gelirlerini çeşitlendirirler. Bu çeşitlilik finansal güvenliğinizi artırır ve ekonomik dalgalanmalara karşı bir tampon görevi görür. Eğer bir gelir kaynağınız zayıflarsa, diğerleri devreye girerek mali durumunuzu korur. Bu strateji, zenginliğinizi artırmanın yanı sıra finansal özgürlüğe ulaşmanın da anahtarıdır. Zengin insanlar paralarını biriktirmekle kalmaz, aynı zamanda yatırdıkları paranın kendileri için çalışmasını sağlarlar. Eğer harcama yapmadan önce yatırım yapıyorsanız, bu zengin olmanın önemli bir işareti olabilir. Yatırımlarınızdan elde edeceğiniz getiriler, gelecekteki harcamalarınızı karşılamak için kullanılabilir. Bu yaklaşım, finansal bağımsızlık sağlamanın yanı sıra gelecekteki hedeflerinize ulaşmanıza da yardımcı olur. Paranın nasıl yönetileceğini bilmek, zengin olmanın temel prensiplerinden biridir. Tüm borçlar kötü değildir. Ancak yüksek borçlar insanları iflasın eşiğine getirebilir. Zenginler, kaldıraçlarını akıllıca kullanarak yatırımlar için borçlanırken, mali durumlarını tüketen borçlardan kaçınırlar. Kredi kartı borçları ve yüksek faizli krediler, finansal sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle borç yönetimi konusunda dikkatli olmak ve borcunuzu sorumlu bir şekilde kullanmak önemlidir. Zenginler, borçlarını yönetirken yalnızca gerekli olanı alır ve geri ödemelerini zamanında yaparlar. Sosyal çevreniz, mali geleceğinizi etkiler. Eğer mali açıdan sorumlu kişilerle vakit geçiriyorsanız, bu, sizin de benzer alışkanlıkları benimsemenize yardımcı olur. Başarılı ve finansal açıdan akıllı bireylerle çevrili olmak, uzun vadeli zenginliğe ulaşmanın bir yoludur. Bu insanlar size ilham verebilir ve yeni fırsatlar hakkında bilgi paylaşabilir. Ayrıca finansal hedeflerinizi gerçekleştirmek için destek sağlayabilirler. Çevrenizi bu tür insanlarla doldurmak, finansal başarınızı artırmanın etkili bir yoludur.
Zengin bireyler her zaman bir plan yaparlar. Önümüzdeki beş, on veya hatta yirmi yıl boyunca finansal hedefler koyarak geleceğe yönelik bütçeleme ve planlama alışkanlıkları geliştirirler. Bu, mali başarıya giden yolu açar. Uzun vadeli planlar sizi anlık tatminlerden uzak tutar ve büyük hedeflere odaklanmanızı sağlar. Bu tür bir planlama, mali hedeflerinize ulaşmak için gerekli adımları atmanıza yardımcı olur. Zengin olmak, anlık tatmin yerine gelecekteki ödülleri düşünmeyi gerektirir. Zengin insanlar, paralarını istedikleri anda harcamak yerine önce yatırım yaparlar. Dürtüsel harcamalara hayır demek, uzun vadeli finansal başarıya ulaşmanın güçlü bir göstergesidir. Bu disiplin sizi daha büyük hedeflere ulaşma yolunda motive eder. Zenginler, tatminlerini erteleyerek daha büyük kazançlar elde etmeyi başarırlar. Zenginler, öğrenmeyi asla bırakmazlar. Kitaplar okur, finans uzmanlarını dinler ve finansal bilgilerini sürekli olarak geliştirirler. Ne kadar çok okursanız, o kadar doğru yolda olursunuz. Bu bilgi birikimi daha iyi finansal kararlar almanıza yardımcı olur ve sizi rekabetçi bir avantaj sağlar. Ayrıca finansal okuryazarlığınızı artırmak, yatırım fırsatlarını daha iyi değerlendirebilmenizi sağlar. Acil durum fonu, beklenmeyen masraflara karşı hazırlıklı olmanızı sağlar. Eğer bir acil durum fonu inşa ettiyseniz, sürpriz maliyetlerle karşılaştığınızda panik yapmazsınız. Bu, finansal güvenliğinizin güçlü bir işaretidir. Acil durum fonu, beklenmedik durumlarla başa çıkabilmenizi sağlar ve mali istikrarınızı korur. Zenginler, bu tür bir fon oluşturarak hayatın getirdiği sürprizlere karşı hazırlıklı olurlar. Zengin insanlar, paralarını kendileri için çalıştırır. Yatırımlar, işletmeler ve varlıklar aktif gelire güvenmek yerine daha fazla para üretmek için kullanılır. Eğer paranızı çalıştırmayı başarırsanız, bu durum servetinizi büyütmenize yardımcı olur. Aktif olarak çalışmadığınız zamanlarda bile gelir elde etmek, finansal özgürlüğe ulaşmanın anahtarıdır. Zenginler bu stratejiyi benimseyerek varlıklarını artırmayı başarırlar. Eğer bir noktaya geldiyseniz, küçük harcamalar artık finansal sorunlara neden olmaz. Bu, mali açıdan istikrarlı olduğunuzun güçlü bir göstergesidir. Zenginler, küçük şeyler için stres yapmazlar. Bunun yerine büyük hedeflere odaklanarak finansal durumlarını güçlendirirler. Küçük harcamaları düşünmeden yapmak, zengin olmanın bir parçasıdır. Zenginler, büyük resme bakarak mali hedeflerine ulaşmak için gereken adımları atarlar. Zenginlik bir gecede gerçekleşmez. Alışkanlıklar, disiplin ve akıllı finansal kararlar alarak hayatınızdaki bu işaretleri tanıyın. Kalıcı zenginlik oluşturmanın anahtarı, tutarlı olmak, öğrenmeye devam etmek ve odaklanmaktır.
Zenginler bu değerleri benimseyerek finansal başarıya ulaşmayı başarırlar. Unutmayın, zenginlik şansla değil, bilinçli seçimlerle gelir. Eğer bu işaretler size tanıdık geliyorsa, tebrikler. İyi yoldasınız. Zenginlik her gün verdiğiniz kararlarla şekillenir ve bu kararlar gelecekteki finansal başarınızı belirleyecektir. Unutmayın, zenginlik şansla değil, bilinçli seçimlerle gelir. Kendi finansal geleceğinizi şekillendirmek için bu işaretleri dikkate alarak zengin olma yolunda sağlam adımlar atabilirsiniz.